Yepyeni bir videodan hepinize selamlar sevgili dostlar. Benim işler gene böyle abuk subuk. Geçen akşam kayınvalideye gitmiştik İzmir'e. Giderken dedim ki şurada bir tane motor var, ona bir bakayım. Bir tane YBR denk geldi. Yamaha YBR 125. Gördüm, beğendim. Kaporasını verdim, anlaştık. <clears throat> Fakat vizesi yokmuş. Arkadaş dedi abi ben vizesini yaptırayım, ondan sonra seni arayayım. Tamam dedim. Bugün aradı beni. Dedi motorun vizesi yapıldı. Motorun satışı hazır. Gel dedi satışını vereyim. Ben de şimdi apar topar eşyalarımı, kaskımı falan aldım. Gidiyorum motorun satışını almaya. Oh yoruldum. Otobüse yetişmeye çalışıyorum bu arada da. Neyse. Dedim ya yarın alayım, öbür gün alayım. İstanbul'a kursa gidiyormuş arkadaşlar. Vallahi bir hafta sonra geleceğim abi dedi. Aldın aldın almadın bir hafta sonraya kayar dedi. Ben de dedim ki hemen geliyorum. Ve şu an İzmir'e doğru gidiyorum. Nasipse motor alıp geleceğim arkadaşlar. Sizlere de iyi seyirler. Evet, otobüsümüz de geliyor arkadaşlar şu an.
You always want what you can't have, and what you have you can't. Still my heart the moment I laid eyes on it. Well, how do you know? How you
Şimdi otobüsten indim arkadaşlar. Dolmuşların olduğu yere doğru gidiyorum. Dolmuşa bineceğim. Oradan da noterin olduğu yere doğru hareket edeceğim. İnşallah bir aksilik çıkmazsa hemen oradan noter satışımızı alırız. Ondan sonra duruma göre hareket ederiz. Evet, İzmir Otogar dostlar. Şimdi dolmuşlara gidelim. Arkadaşla konuştuk şimdi. Şuradan gideyim ya. Daha yakın. Noterin olduğu yere gideceğim ben. Orada buluşacağız. Bütün dolmuşlar buradan kalkıyor. Şimdi dolmuşların olduğu noktaya gideyim.
Vakit kaybetmeden bir an önce gidelim. Evet dostlar, şimdi notere geldim. Az önce dolmuştan indim. Notere geldim. Motorumuz burada, görmüş olduğunuz gibi. Motor burada. Noterdeyim ve arkadaşlar motorumuzun satışını alacağız şimdi. Hadi hayırlısı diyelim. Evet arkadaşlar, satışımızı aldık şu an. Erdi kardeşimden satışımızı aldık. Parandan hayır gör.
Hayırlı sen de abi maldan hayır gör. Allah kaza bela vermesin, güle güle.
Amin. Amin. Şimdi yola çıkacağım arkadaşlar. Giyiniyorum. Pardon, bir plaka bastırmam lazım. Plakadan sonra yola çıkacağım. Görüşürüz. Şimdi plakayı bastırmaya gidiyorum dostlar. Tepecik'te trafik plaka basım yeri var. Oradan plakayı bastıracağım. Şu an Tepecik'teyiz. Erdi de arkamda, o da benimle beraber geliyor. O da oradan dolmuşa binecekmiş. Oraya kadar götürüyorum. Aşağıdan mı iniyorsun?
Aynen abi, aşağıda sağa gireceğiz. Köprü altına. Tekrar üstü doğru döneceğiz.
Bu sokak mı?
Abi bu sokakta buraya gir. Şu sağdaydı evet ya. Bu ileride sağda bir yerdeydi. Ha burası abi.
Evet. Süper. Sen şeyse işin varsa gidebilirsin abi.
Ben gideyim Murat abi.
Sen git abi, hiç bekleme.
Tamam. Ben buradan daha yürüyeceğim otobüs durağına.
Tamam.
Abim hayırlısı olsun.
Allah razı olsun.
Görüşürüz Murat abi.
Görüşürüz kardeşim.
Kazası belası.
Şu açık mı? Ben buradan. Arkadaşlar benim plaka işini öğleden sonraya salladılar. Vallahi yetişemedik. Yani 12.25 geçiyordu. Abi dedi 1.30'a kaldı. Ya yapma etme dedim ama yok. Maalesef yetiştiremedik. 1.30'da gideceğim. Yani şu an yaklaşık bir saat falan var. Ben de dedim ki bu bir saat içerisinde burada arkadaşım var. Onun yanına gideyim. Hem de şeye de uğrarım. Gökhan Hoca'ya da uğrarım. Motomania Gökhan Hoca. Ona da uğrarım. Bir selam vereyim. Hem de şu ufak tefek bir baktırayım. Motorun neyi var neyi yok bir baksın. Yağına bakalım, bujisine bakalım falan. Öyle. <clears throat> Yetişemedik, ne yapalım? Bedavaya bekleyeceğiz bir saat. Yoksa şimdi bak hemen plakayı bastırsaydım hemen yola çıkacaktım. Yapacak bir şey yok olsun. Geç olsun güç olmasın derler ya. Aynen öyle yani. Geç olsun güç olmasın. Aslında bir tane de çanta baksam buna iyi olacak ya. Top case çanta. Allah. Bir bakalım oralardan bulabilirsem. Evet. Trafik sıkışmaya başladı. Ben aralardan sıyrılırım. Her türlü. Devam. Şurada benim kanka var. Ona bir uğrayayım. Orada mı değil mi bilmiyorum ama bir şansımızı deneyelim. Dostum hayırlı işler. Ne yapıyorsun? Kanka yok mu Barış? Nereye? Dedim geçerken bir uğrayayım. İyi hadi selam söylersin. Tamam. Evet. Şuradan da Gökhan Hoca'nın da dükkan burada arkadaşlar. O da burada mıdır değil midir bilmiyorum tabii de. Bakalım. Benim Hakan da burada. Hakan'a da bir uğrayayım. Evet, Gökhan Hoca. Gökhan Hoca Motomania'nın dükkanı burası arkadaşlar. Bilmeyen varsa. Şuradan Hakan burada mı bakayım? Gökhan Hoca'nın yanına geldim. Oh.
Şimdi şarjını ölçeceğiz motorun.
12.4 ne çıkıyordu herhalde.
Düşük mü çıkıyordu bunun şarjı?
Gaz açınca 12, yani yükselmesi gereken düşüyordu yani.
Akün düzgün mü peki? Düzgün bir akü mü?
Boş abi. Yenilenmiyor.
Boş abi. Akü de yeni.
Evet. 6 ay olmamıştım galiba.
Yani 13,5-14'lere vuruyorsa şarjının bir sıkıntı yok.
Daha iyi, daha iyi.
Yemin ediyorum sana. Kafadan o verilir. Şey olur yani. Ön amortisörü al şunu. Çocuk 15 bin lira para.
Evet dostlar, şimdi geldik. Motorumuzun bakımını yaptırıyoruz. Her zaman olduğu gibi. Vedat kardeşim motor bir yağına baktı. Bujilerini kontrol etti. Şu an gaz telini kontrol ediyoruz. Lastik havalarına bakacağız. Eksikleri var mı? Ufak tefek onları kontrol edeceğiz. Oradan yola çıkacağız. Bu arada da Gökhan hocamın da yanındayız. <laughs> Arkadaşlar.
Motomania'dan herkese ver. <laughs>
Motomania'dan herkese merhaba diyor Gökhan hocam.
Yardırıp duruyoruz Murat abi, biliyor yani. Hep böyle isyan.
<clears throat> İsyan.
Biz kullanıcı dostuyuz. Biz motorcuların yanındayız her zaman.
<laughs> Her zaman abi.
Biz firmaların yanında olmadık biliyorsun. Her zaman motorcunun yanındayız.
Aynen.
Hayırlısı olsun ya, güzel motor.
Amin. Güzel, motor temiz.
Aynen.
Bunun işte arkadaşlar şimdi bir bakımlarını yapalım. Ben biliyorsunuz aldığım her motorun bakımlarını yapıyorum. Eksiksiz bir şekilde teslim ediyorum. Ki alan arkadaş şikayet etmesin. Bir problemle uğraşmasın diye. Şu an yağını kontrol ettik. Bakın çakmak gibi, gördünüz mü? Bujisini kontrol ettik. Her şeyini kontrol ediyoruz. Lastikler de yeni bu arada. Lastikler de çok güzel. Bahaneyle de Gökhan hocamın da yanına gelmiş oldum. Şimdi plakayı bastıracağız. Plakaya bir saat sonra geldiler hocam da. Ben de bu bir saat içerisinde ha, şeyde Tepecik'te ya.
Şu şeyde şoförler odasında şurada. Ha. Yok ona gitme yok. Şunu şoför odası orada.
Verdim şey evrakları.
Ha verdin mi?
Verdim.
Şuradaydı ya.
Ben ama oradan noterden aldım biliyor musun satışı şeyden.
Ha tamam.
Oradan oraya yakın da bu senin ekstradan çıktı aslında.
Anladım abi.
Hem dedim beklerken senin yanına geleyim bakımı yaptırayım dedim.
Hayırlısı olsun. İyi yapmışsın.
<clears throat> Evet. Şimdi evrakları verdim arkadaşlar. Saat 1.30'da gel dedi. 1.30'da gideceğiz. Plakamızı alacağız. Oradan devam. Evet dostlar, bakımımızı yaptık. Hocamıza da veda ettik. Şu an gidiyoruz yavaş yavaş. Nereden şuna çıkış. Hadi hayırlı işler, kolay gelsin.
Evet. Yağına baktık. Bujisini kontrol ettik. Ondan sonra lastik havaları, frenleri kontrol ettik. Zinciri kontrol ettik arkadaşlar. Motor şu an Allah'ın izniyle saat gibi. Hiçbir sıkıntısı yok. Alacak olan arkadaş gönül rahatlığıyla alabilir. Hakan da orada. Hakan'a da evet, şimdi doğru şeye gidelim artık. Yalnız önce bir benzin almam lazım. Hiç benzin yok. Şurada BP'den bir benzin alayım. Abi oradan da dönüş yok aslında ya. Nasıl geleceğiz oradan buraya? Neyse, yandan yandan sıyrılırız gibime geliyor ya, dur bakalım. <clears throat> Evet, tekrardan plaka basım yerine doğru gidiyorum dostlar. Vakit az kaldı. 5 dakika falan var açılmasına. Gidelim, plakamızı bastıralım. Oradan da yolumuza bakalım. Fazla geç kalmayalım. Çünkü bayram haftası biraz işlerim yoğun. O yüzden ne kadar çabuk gidersem benim için o kadar iyi. Önemli olan kazasız belasız gidebilmek dostlar. Burada CF Moto var. Şu an Yeşildere yolundayız. Birazdan hemen buradan sağa aşağı doğru ineceğiz. Tepeci'ye doğru. Oradan plaka basım yerinden plakamızı alacağız arkadaşlar. Motor çok güzel bu arada. Ha. Saat gibi maşallah. Ya ben bu YBR'leri çok seviyorum ya. Daha önce de biliyorsunuz YBR ile Bandırma'dan bir tane motor alıp gelmiştim. Ya acayip yani kendine has bir sürüş stili var bu YBR'nin. Yani o kadar rahat ki. Yani çok konforlu, rahat. Sanki hani böyle lay lay lom, hani hamağın üstünde gibisiniz yani. Müthiş bir keyif var, rahatlık var motorda. Yani kullanımı çok kolay, rahat, konforlu, böyle pamuk gibi bir motor. O yüzden mesela yeni motosiklete başlayacak olan arkadaşlara benim önerim her zaman Yamaha YBR 125. Bir de Honda arkadaşlar. Honda CB 125'ler var. Onlar da çok güzel motor. Yani bu 125'lik debriyajcılarla başlayabilirsiniz. Yani kesinlikle çok rahat edersiniz. Gerçekten rahat edersiniz. Ben inanın çok seviyorum bu YBR'leri. Hem yakıtı az, fıtı fıtı gidiyor, seni zorlamıyor. Çok güzel yani.
Buradan döneceğiz şimdi. Devam. Evet arkadaşlar, plakamızı da aldık. Şu kargaşadan bir çıkabilirsem trafikten. Şu an tepecikten Altındağ'a doğru geçiyorum. Oradan da çıkar giderim artık. Plakamızı aldık. Her şey tamam. Motorun bakımlarını da yaptırdık. Benzin de aldım. Şu an eksik bir şey kalmadı. Sadece yıkanacak, temizlenecek arkadaşlar. Yıkayalım, temizleyelim, bebek gibi edelim. Ondan sonra işimize bakalım. Bu arada dükkan da açık. <laughs> Dükkanın önüne <laughs> çomak koydum geldim. <laughs> Allah nasip ederse yarım saat 40 dakika sonra evde oluruz. Yani daha doğrusu dükkanda oluruz. Gökhan hocam da sağ olsun motorun bakımlarını yaptı. Buradan da selam olsun ona. Vedat kardeşimiz. Evet, devam arkadaşlar. Yolda biraz açarım, muhabbet ederiz. Evet, şu an neredeyiz biliyor musunuz dostlar? Şu an Altındağ'dayız. Burası Altındağ. Şimdi buranın ne özelliği var? Şimdi şu sokağa bir gireceğim. Burası benim çocukluğumun geçtiği yer arkadaşlar. Daha doğrusu çocukluğumun geçtiği yer derken bakın şurası cami. Caminin yanında benim büyük anneannemin evi vardı arkadaşlar. Yani şu ev. Vay be. Bu evde oturuyordu. Burada da karşıda da evler vardı. Orada da arkadaşlarım vardı. Yani şu sokaklarda çok top oynadık arkadaşlar. Vay be. Büyük anneannemin evi. Yani anneannemin annesinin evi arkadaşlar. Buralarda çok oynadık. Vay, şöyle bir anılarım canlansın diye bir girdim şuraya. Burada Alparslan diye bir arkadaşım vardı. Onunla bayağı samimiydik. Küçüktüm, çocuktum, top oynadım, acıktım. Evet. Evler yıkılmış, hepsi arsa olmuş. Şu klimaların olduğu ev. Şurası arkadaşlar. Vay be.
Velhasıl öyle yani. Büyük anneannemin evi. Hey gidi hey. Yaşlandık. Yaşımız oldu 47-48. Devam. Şu an Altındağ'ın sıkışık trafiğinden mi çıkayım? Evet, Altındağ'dan da çıktım çok şükür. Şimdi Pınarbaşı tarafındayım. Işıkkent tarafındayım. Bakın arkadaşlar, Tuborgçularla Efesçiler. Burası Tuborg fabrikası, burası Efes fabrikası. İki fabrika yan yana. Oh, malt kokuyor şu an burası. İçtiğiniz biralar buradan geliyor. Evet. Tuborg. Burası da Pınar. Evet. Devam. Evet. İzmir-Ankara asfaltına çıkıyorum şu an. Yolda yağmur yağarsa artık yağmurluklarım üzerimde. Yani çok etkilenmem ama önemli olan GoPro zarar görmesin. Onda gerçi her tarafı kapalı, su geçirmez ama sadece fişin geçtiği yer var. Bir oradan su alabilirse oradan alır diye korkuyorum. Ama sanmıyorum ya yağmur yağsın. Biraz atıştırdı. Biraz yağmuru yedim ama. Evet, buradan dönüyoruz dostlar. İyi ya, açık ya hava, yağmaz herhalde. Yağsa ne olur ki ya, yağmurluklarım üstümde ya. Aslan YBR. Evet. Hayırlısıyla aldık ve dönüyoruz. Çok şükür kazasız belasız. Az bir yolumuz kaldı. Tam buradan itibaren 32 kilometre yolum var arkadaşlar. 32 kilometre sonra dükkana varmış olacağım. Dediğim gibi dükkanı da kapatmadım. Önüne çomak koydum geldim. <laughs> Makine canavar gibi maşallah. Ha, güzel asılıyor. Ama şöyle sağdan gidelim biz gene de. Arkadan gelenlere yol verelim.
Her zaman işini garantiye al abi. Ufak cc motorla gidiyorsan arabayı sollayayım dersin, sollayamazsın. Önünde bir araba daha vardır. Arkadan araba hızlı geliyordur. O yüzden tedbirli olmakta fayda var. Acele etme. Acele edersen işlerin ters gider. Acele işe şeytan karışır demişler. Boşuna dememişler. O yüzden her zaman tedbirli olmakta fayda var arkadaşlar. Emniyet birinci planda her zaman. Bunu unutmayın. Kayıt yapıyor mu? Yapıyor. Şu an kamera nereye bakıyor ki acaba ya? Görüş açısı umarım iyidir. Burası Belkahve arkadaşlar. Atatürk'ün İzmir'e geldiğinde durup burada kahve içtiği, İzmir'e yukarıdan baktığı yer Belkahve. İnceden inceden bir yağmur var. Yağıyor. Umarım ekranın önüne de damlamamıştır. Şu an yağmurda gidiyorum arkadaşlar. Ama hissetmiyorum hiç. Yani yağmurluklarım olduğu için şu an gayet rahatım yani. Sıkıntı yok. Kamyoncu niye ortadan gidersin? Atasın kendini sağa be ya. Ben seni sollayayım. Bakayım şimdi bak bunun sağı boş. Ben şimdi sağdan geçeyim derim. Bu da kendini sağa atar, olmaz. Soldan geçsem arabalar hızlı geliyor. Evet. Nihayet kendini sağa attı arkadaş. Oo, yağmur hızlandı. Görüyor musunuz yağmur arkadaşlar? Yağmaz dedik ama yağıyor şu an. Neyse bir şey olmaz ya. Bir şeker değiliz ya. Zaten şu an hiç yağmur almıyorum hiçbir yerden. Bir ıslanırsa ayaklarım ıslanır vallahi. Onda da yapacak bir şey yok artık. Ne yapalım. İyi, kesildi. Şu an kesildi yağmur. Yine başladı. Bir geliyor bir gidiyor, bir geliyor bir gidiyor. Bir yağı bir yağmıyor, bir yağı bir yağmıyor. Tamam.
<clears throat> Oh aslanım be. Kirpilere bakın arkadaşlar. Maşallah. Harika. 3 tane kirpi gidiyor. Şöyle çekeyim onları da. Turgutlu'ya geldim bu arada arkadaşlar. Görüyor musunuz? Ey maşallah be. Aslanlar gidiyor aslanlar. Audi'den çıkan sese bak. Manyak bir şey ya. Devam. Evet, 3 tane kirpiyle beraber geldim yolda arkadaşlar. Bu arada bu kirpiler Turgutlu'da üretiliyor. Bilmiyorum, biliyor musunuz? Bunu da hatırlatmamda fayda var. Hatta hemen şurada arka tarafta bunların test alanı var arkadaşlar. Kirpiler Turgutlu'da üretiliyor. Şeyde bakarsınız, Doğan Kabak kirpileri incelemeye gelmişti buraya. Onun videolarından da bulabilirsiniz. Evet, Turgutlu'ya geldim. Sağ salim çok şükür. Hemen kısa bir sürede geldik. Şimdi dükkana gideceğim arkadaşlar. Dükkanı açık bıraktım. O yüzden hemen gitmem lazım fazla eğlenmeden. Evet, buradan şehir merkezine doğru giriyoruz. Güzel bir yolculuk ve keyifliydi. Yağmur yağmadı Allah'a şükür. Hava da güzel. Motor sürmek için ideal. Yani YBR maşallahı var arkadaşlar. Alacak olan arkadaş şanslı yani, öyle söyleyeyim. Evet, yaya geçidinde duramadık. Geldim, geldim, geldim. My home. Evim, evim, güzel evim. Şimdi buna bir tane top case almam lazım. Bir tane çanta alayım arkaya. Ben çok seviyorum ya. Belki çoğunuz sevmiyordur ama ben arkada top case'i seviyorum arkadaşlar. Çünkü niye? Yani ufak şöyle elinize ne bileyim atıyorum sallıyorum bir kilo süt alıyorsun veya bir kıyma alıyorsun, koyacak yer yok. Yani çanta olduğu zaman, arkada top case olduğu zaman çok iyi oluyor abi. Hemen açıyorsun, çantana koyuyorsun ne varsa. Konforlu bir şekilde, rahat bir şekilde gidiyorsun. Hiç zorlanmadan gayet iyi yani. O yüzden top case çanta güzel oluyor. Alacağım bir tane.
Evet, Turgutlu'ya geldik ama trafiğe de geldik yani, sıkışık. Şuradan aradan sıyrılayım. Ya şu ikinci sıra park edenleri var ya, bunlara sorgusuz sualsiz direkt cezayı vereceksin abi, hiç. Abi 2 dakika şuraya girdim ya. Herkes 2 dakika şuraya giriyor ama ben gidip arabayı ta nereye koyuyorum yani. Ya zaten trafik sıkışık. Sen gelmişsin arabanın yanına bir de araba park etmişsin. Bu sefer karşıdan gelen onu bekliyor. Bu onu bekliyor. Al bak bir tane, görüyor musunuz bak. Şunlara direkt sorgusuz sualsiz yazacaksın abi. Hiç. Trafik ne yapsın? Önce bizim insan olmamız lazım. Bu da buraya park etmiş. Arkadaş delirmemek elde değil ya. Vallahi mayın tarlası gibi trafik ya.
Evet sevgili dostlar, motorumuzu getirdik. Turgutlu'dayım şu an. Görmüş olduğunuz gibi motoru yıkadım, temizledim, bakımlarını yaptım. Motor oldu pırıl pırıl. Bir de çanta taktım arkadaşlar arkaya. Şu an herhangi bir eksiği, problemi kalmadı. Bakımlarını da yaptırmıştık biliyorsunuz. Şu an gönül rahatlığıyla satabilirim. 32.000 kilometrede tertemiz motor arkadaşlar.
Evet sevgili dostlar, böylece bir videomuzun daha sonuna gelmiş olduk. Yeni videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Görüşmek üzere.